Evet sevgili şehirden kaçanlar izleyenleri. Bugün ee, yine Gürleyik'teyiz. Dalaman Gürleyik köyü. Burasını çok sevdik. Buradan ee, yer göstermeye devam edelim dedik. Arkadaşlar hani Dalaman veya Ortaca'dan e, bütçesi yetmeyenler için, Dalaman'ın daha doğrusu merkezine yakın veya işte Ortaca'nın merkezine yakın bütçesi yetmeyenler için burada e, yerler gösteriyoruz ki size. Tamam, Dalaman'a biraz uzak ama bütçeye uygun yerler gösteriyoruz. E, burası dediğimiz gibi doğaya, doğayla daha doğrusu e, birleşmiş bir yer. Bakın evler vesaire hep böyle e, ayrık ayrık. Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama yani drone görüntülerinden zaten göreceksiniz. Bu şekilde işte elli metre, yüz metre, iki yüz metre ev aralıklarıyla yapılmış yerler arkadaşlar bu bölge. Şimdi burada e, telefon hattı var gördüğüm kadarıyla. Üstümüzde telefon hattı zaten. Şu hat. Elektrik hattı da var arkadaşlar. Şebeke suyumuz var mı? Onu soracağım. Ee, burada zannediyorum var diye görüyorum. Bu damlama sulamayı muhtemelen şebeke suyundan veriyorlardır diye düşünüyorum ama tekrardan onu bir soralım hep beraber. Biz de ilk defa geldik buraya. Ee, sizinle beraber görüyoruz açıkçası. Bakalım nasıl bir yer. Yani burada bakın zeytin ağaçlarınız var arkadaşlar. Ya yol yollar burada biraz toprak ama stabilize ama e, düzgün. Yani öyle korkulacak bir yol değil. E, bir buçuk kilometre civarında stabilize bir yol var arkadaşlar. Ama dediğim gibi en alçak arabaya düşünelim. Mesela Honda'nın bile e, buraya rahatlıkla girebilirsiniz. Honda ile dahi girebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Bozuk bir yol değil yani açıkçası. Değişik e, meyve ağaçlarımız var. Ev köy evi. E, güzel, şirin bir yerde.
Çam ağaçlarının arasında bu şekilde bir yer. Yapan arkadaşlar buraya düzenli bir şekilde ekmişler. Çok da güzel bir bahçe yapmışlar. Yani bahçe vallahi güzel yapıyorlar arkadaşlar. Biz beceremiyoruz bir türlü bahçe yapmasını. Ama bakar mısınız şuraya ne kadar düzenli, nizami şekilde yapılmış. Çok güzel. Arkadaşlar bu yer doğanın içinde. Suyumuz var. Bakın burada artan suyu zannediyorum havuz şeklinde yapıp kullanıyorlar. Böyle bir e, ahır tarzında veya işte ne derler bilmiyorum da ahır diyelim biz buraya. Öyle bir yer var burada. Şimdi arkadaşlarla tekrar bir tam olarak sınırları sizinle beraber görelim ki yanlış bilgi vermemiş olalım size. Ama şöyle bir etrafı da göstermek istiyorum ben size. Bakar mısınız şu güzelliğe? Suyun sesini de duyuyorsunuzdur. Harika. Sadece kuş cıvıltısı ve su sesi duyarsınız burada. Gerçekten güzel bir yer. Devam edeceğiz arkadaşlar. Burada güzel bir yerimiz var.
Evet.
Ee, dönüm olarak bana söyleyebilir misiniz? Kaç dönüm e, burası?
Abi şimdi aslında kullanım alanına baktığımızda dört buçuk dönüme tekabül eden bir kullanım alanı var. Ama tapulu alanımız var iki buçuk dönüm.
Hı hı.
sekiz yüz metrekare bir, bin yedi yüz metrekare bir. Tabii küsürlü hatlar var. Küsür hatlarını söylemiyorum. İlgilenen arkadaşlara zaten ada parseli falan paylaşırız.
Hı hı.
Ee, tapulu alan iki bin beş yüz metrekare.
Hı hı.
İçerisinde ev de var, bahçeler de var.
Hı hı.
Ama zamanında yıllardan beri e, tapulu alan haricinde arsanın işte tarlanın yanındaki e, yeri paylaşan insanlar var. Biliyorsun köy yerlerinde bu meşhurdur. E, iki buçuk dönüm tarla sahibinin e, bir buçuk dönüme yakında, e, pardon iki dönüme yakında kullanım yeri var. Yani bunu da hesaba katarsak toplam aslında dört buçuk dönümlük bir yer tanıtımın yerini yapacağız.
Tamam.
Resmiyete bakarsak iki buçuk dönümlük bir yer.
İki buçuk dönüm. Anladım.
Evet, ama bu iki buçuk dönümün içerisinde ev, e, şebeke suyu, elektrik, her şey var.
Şimdi e, parselin ormana dayalı tarafları var mı?
Yaşam alanı yani.
İlk önce onu sorayım.
Ee, var yol. Mesela Kocaeli.
Yol var. Yolun üstü mü şey orman oluyor mesela?
Yok, orada da bahçe var. Yine
Orada da bahçe var.
Evet.
bahçe var.
Ha, Anladım.
O bana ait.
O size ait ama normalde parselin başka bir ormana dayalı tarafı var mı?
Hı hı.
Aşağısı mesela veya sağa solu.
Parselin ormana dayalı yeri var mesela. Batısı var.
Sağ taraf. Tamam.
Batı.
Evet.
Tamam.
E, bu arada arkadaşlar yani e, Mehmet Bey mal sahibi e, kadraja
Batı e, bu.
Evet.
girmek istemedi. Ama şimdi biz yine de gösterelim.
Hadi girsin. <laughs> Evet.
E, bu arada ne kadar şeffaf olduğumuzu da görün. E, mal sahibi burada. Biz mal sahibinin verdiği bilgiler doğrultusunda buranın pazarlamasını yapıyoruz. E, o yüzden bilmediğimiz, takıldığımız noktalarda da mal sahibi daha net anlaşır diye biz e, mümkün olduğu kadar röportaja sokmaya çalışıyoruz. Kadraja girmek istemedi ama şimdi yine Mehmet abi.
Yok yok.
Şimdi şimdi eee, o zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Evin etrafını bir gezelim. İlk önce bir sınırları az çok bir gösterelim arkadaşlara.
Aynen, aynen, aynen.
Sonra eee, evi de gösteririz.
Tamam.
Evin alt tarafında zannediyorum bir yer var değil mi? A- Arazi var mı yoksa sadece bu bölgede mi?
Var o bahçede var şöyle.
Ya gezerek istersen tanıtım, vakit kaybetmeyelim.
Tamam. Gezelim. Hadi bakalım.
Aynen.
Aynen.
Evet abi, sen önden gidelim.
Aynen. Evet, bu güzellik gerçekten güzel yer. Yani sakin, sessiz. Abi sen eee, bu bahçede gözüm takıldı çünkü eee, çok düzenli, nizami yapıyorsun işini. Vallahi az önce de söyledim arkadaşlara.
Ya burası daha yeni yapıldı, tam değil bile. Yukarıda daha güzel bahçelerim var.
Güzel güzel ya, burası güzel. Ne domates verir burası var ya.
Ya burada her şey yetişir.
Evet. Toprağı güzel de orman toprağı.
Orman toprağı bir de bozdan toprak burası.
Evet.
Böyle bir su havuzu yapmış Mehmet abi.
Bu da
Bu dağdan gelen su açıkçası arkadaşlar. Buraya böyle su toplamış Mehmet abi.
Evet.
Hani çok şey anlarda e, bahçeyi sulamak için kullanıyor değil mi abi?
Eskiden babam kullanıyordu bunu da şu anda e, çok da kul ihtiyaç yok.
Çok ihtiyaç yok diyorsun. Su bol çünkü.
Yok benim var e, iki tane daha depom var böyle kapalı.
dağdan geliyor bu su değil mi? Tamam.
Ben onları kullanıyorum.
Bu ağıl gibi bir şey yapmışsın herhalde buraya.
Evet, av, keçi, bir keçi avı.
Tamam. Keçi ağılında var. Çok güzel. Aşağısı sana, ha, sana aittir muhtemelen tabii.
Şu sınırda bitiyor Hakan abi. Şu görmüş olduğun kazıklar var ya.
Tamam.
Burası e, arazinin bittiği yer. Sınır burası.
Şimdi batı tarafı burası, doğru mu?
Evet, bu batı tarafı.
Burası batı tarafı da ormana dayalı arkadaşlar.
Ve buradan da manzaraya bakar mısınız ya?
Orman zaten burası. Evet.
Lütfen Allah aşkına ya.
Orman, orman derken arada orman var ama yine aşağısı tapulu arazi yani.
Yani aşağısı da tapulu arazi.
Evet.
Ya sonuçta yüksektesiniz yani, tapulu olması çok bir şey aynen.
Yok sonuçta yani benim ormana dayalı mı diye sormamın nedeni sağına soluna ev yapılmaz diye ama zaten buraya ev yapılmaz. <laughs> Yani onu <laughs> onu görmek istedim de o yüzden.
Tabii.
Ya şu şu karşıdaki görüntüye bakar mısın Hakan abi?
Abi çok güzel.
Ya bu, bura bak
Harika bir yer.
Gerçekten güzel.
yedi yirmi dört burada e, yel olur, serinlik olur. Ben
Esiyor evet.
Evet.
mahallenin en serin yerinde ben oturuyorum.
Evet.
Çok güzel abi. Yani e, burası da Boğaz zaten.
Evet. Barajımız hemen alt tarafta.
Ee, bu arada Hakan abi şimdi şu şurada görmüş olduğumuz yapı var ya.
Evet.
Bu çok önceden beri zaten e, kullanılıyormuş. Belediyede de kaydı varmış. Dün ve iki gün önce mi tekrardan e, şeyden gelmişler.
Var, var. Kayıt var.
E, Tapu Kadastro'dan gelip numarataj vermek için resimler çekmişler.
Tamam.
Bu kayıt altına da alınabilir.
Kayıt, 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 kayıt.
Yani yüzde doksan alınabilir. Öyle de bir ihtimal var.
Kayıt altında. Evet.
Şu an kayıt altında mı?
Kayıt altında bu.
Anladım. Yine tapudan gelmişler yani. Tamam.
Aynen.
Hı hı.
Tamam.
Ee, babandan geçmek biraz zor. Ya geçelim ya da
Yok, geçebiliriz ya, problem yok. Hatta buradan devam edeyim.
Bence gel Hakan abi.
Evet.
Şimdi evin alt kısmındaki bahçeye iniyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bilmediği için özellikle tekrar ediyorum ben. Ee,
Bu taşlar sınır.
Evet, sınır. Ağaçlar ve taşlar sınır.
Ağaçlar zaten arazinin içerisinde kalıyor.
tamam.
Ee,
Yani şu şurası aşağı düşen yer sınır.
evet.
Doğru mu?
Ya
Burası tapunun içerisinde olan yer.
Tamam.
burası yeni geldi. Bu daha bakım istiyor. Bura e, otlak oldu.
Ya Mehmet abi bu kadar büyük arazide tek başına sen yukarıları falan gene iyi yapmışsın yani.
Evet. Evet, evet.
Hani burası emek isteyen bir yer. Ne kadar yerin büyürse o kadar çok zamana ihtiyacın oluyor.
Evet. Evet.
Evet, incirler. Bu arada şuraya bakar mısınız? Yeni incirler.
Bu, bu şey yapmıyor değil mi? Sorun değil. Benim benim bu aslında burası benim de bura e,
Aynen. Karışmış orası.
Evet.
Hakan abi şuradan şöyle aşağı iniyorsun, şu duvardan yukarı kısım. Aşağı kısım değil.
Anladım. Anladım. Aşağısı yok arkadaşlar. Ee, bu duvar.
Buradan yukarı kısım.
Bu duvarın yukarısı. Şimdi tekrardan yukarıya çıkalım. Oradan da gösterelim. Yani şu gezmiş olduğumuz alan e, bu araziye, bu eve ait.
Evet. Abi büyük bir dut ağacının altına geldik. Şöyle
yiyebilirsin.
Beyaz dut.
Yiyebilirsiniz bu arada.
Mehmet abi helal et.
Helal olsun.
Vallahi beyaz duta biterim ben de, bayılırım.
Abi bu dut da arazinin içinde değil mi?
Evet.
Dut arazinin içinde dut.
<laughs>
Dut yanında arkadaşlar.
Arazinin içinde meyvelerimizden
<laughs>
Asması var, çok güzel.
birisi.
Ya zaten içerideki e, meyve ağaçlarını sayacak olursak saymakla bitmez arkadaşlar. Yani
Bitmez bitmez bitmez. En az üç yüz tane meyvemiz var.
Yapmaya var mı o kadar?
e, yüz taneydi değil mi şey zeytin?
yüz tane zeytin var.
yüz tane zeytin var, yaklaşık e, yetmiş seksen tane
Hı hı.
İncir.
inci, incir ağacı var.
Bodrum katımız.
ondan fazla.
Şimdi burası bodrum katı kaç metrekaredir ortalama?
on iki metrekare falan oda var burada.
on iki metrekare civarında bir oda var. Ufak bir oda.
Şurada depo, şurası depo. Su deposu var burada.
Tamam. Burası da böyle bir depo.
Orada depo gibi.
Evet. Burada işte tavuklarınızı vesaire
Buradan aşağı iniyoruz değil mi?
Şuralar çekelim.
Evet.
koyabilirsiniz. Tavuk kümesleri hazır. Evin altındaki
Hakan, ben sana bir şey söyleyeyim abi. Tam bungalovluk yer burası ya.
evin altındaki set arkadaşlar yine size ait bahçe. Yani set set yapılmış. Mecburen burası şey olduğu için, e, bayır olduğu için setler yapılmış ama setler düzgün.
Gezilebilir şekilde yani. Evet, bir incir ağacı daha.
Şu sınır abi, ağaçların olduğu yer içeride. Aşağısı değil değil mi abi?
Yok yok aşağısı devam ediyor bak şu
Aşağıdan bak.
Aşağısı da var.
aşağısı şu tabandaki büyük büyük taşlar.
Ha, ikinci set.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şu aşağıdaki büyük set abi.
şu görmüş olduğunuz aynen büyük set komple
Sınır.
Devam ediyor bu tarafa doğru.
sınır buraya ait. Aynen.
Buradan zaten yola çıkıyoruz.
Burada kaç tane zeytin ağacı var demiştiniz abi? Yüzün üzerine mi?
yüz, yüz tane zeytin ağacı.
yüz tane zeytin ağacı var. Çok da güzel.
yüz tane de incir miydi?
elli tane de incir.
elli, elli tane de incir ağacı var.
Burasının inciri de meşhur.
Evet. Böyle incirle meşhur memleket. Şunları bir çekim yap şöyle.
Ya zeytinler, çiçeklere, zeytinlere bakar mısın?
İncirler, zeytinlerimizi.
Zeytin oluşmuş ya. Ha. Ne kadar güzel. Bakımlı ağaçlar.
Ya burada işte bakımda
Ağaçlar güzel. Bayağı bir zeytin var ama ağaçların üzerinde. Bilmiyorum, böyle hızlı geçiyorum ama biraz yavaş geçelim, gösterelim. Aynen. İncir ağaçları da çok güzel.
incirlerimize geldik.
Ya burada incirden bayağı bir kazanç sağlıyorlarmış abi.
Vallahi yıllık yirmi beş otuz bin civarında şu anlarda gelirim var.
Değil mi?
Narlarımızı göster.
Evet.
Dediğim nar ağaçları.
Nar ağaçları.
Bunlar da hepsi gençlik ya.
İncir ağaçları.
Hmm, belli zaten bakımlı ya.
Yer sahibi yirmi beş otuz bin lira civarında incirden kazanç sağlıyormuş.
Bir o kadar da zeytinden vardır zaten. Zeytin zeytinyağından.
Yok toplam toplam.
Ha, toplam mı?
İncir ve zeytinden diyelim o zaman. Tamam.
Aynen.
İncir ve zeytinden arkadaşlar. Sadece incirden değil. Yani bahçe kendi kendine yirmi beş otuz bin lira kazandırıyor.
Aynen ve bu bir kişinin bakmasıyla.
Evet.
<laughs>
Sınırımız yol. Şu parke yol.
Hı hı.
Onun üstü bizim.
Evet, sınır arkadaşlar. Şöyle zaten arazinin devamı da burası. Altıda inmeye gerek yok zaten. Buradan yukarıdan gösterdik. Bir de e, drone ile ben zaten çizerim onların yerlerini arkadaşlara daha rahat gösteririm.
Hı hı. Abi ada parselini ben aldım, şeklini fotoğraf haline getirip,
Hı hı.
Tamam.
kroki haline getirip e, atarız onu.
Heh, öyle yapalım. Aynen. Daha güzel olur.
Hı hı. Çünkü kafa karıştırabilir. Çünkü iki bin beş yüz metrekare tapulu alanın yerini çizeriz. Bir de e, geriye kalan yaklaşık iki dönümde kullanım alanının yerini çizeriz.
Evet.
Fotoğraflarda belirtiriz onu.
Şimdi burası da güzel. Şey.
Bir de yukarı incirler var. Oraya da çekelim.
Bahçe bakımlı arkadaşlar. Yani çok fazla uğraşmayacaksınız bahçeyle. Alan arkadaş istediğine göre düzenleyecek.
Evet tabii.
Evet, şu incirler de buraya ait.
Evet Hakan abi, şu setli halde görüyor musun? Yani taşları bile böyle özenle dizmişler. Çok güzel olmuş bence. Ve halihazırda e, meyve veren incir ağaçları abi. Şu an çok küçük değil.
Evet evet, güzel güzel.
Yani bu ağaç, bir tane ağaç yaklaşık bir on kilo falan verir herhalde.
Belli zaten. Çıkalım bakalım biraz daha. Evet, şu incirlerin güzelliğine bakar mısın?
İncirler zaten şu an e, meyve vermeye başlamış.
Bak.
Başladı başladı.
Şu incirlere bakın. Çok da güzel.
Bunlar beyaz incir değil mi abi?
Beyaz, hepsi beyaz.
Harika.
Kilosu otuz, otuz ile elli arasında geçiyor bunların.
İncir. İncir dolu. Şeyin kurutulmuşun kilosu değil mi?
Evet.
Evet. Şöyle komple
Devam et. Devam et. Sonundan yukarıdan devam.
set set arkadaşlar. Gayet de kullanışlı setler. Güzel yapılmış. Çok da uğraşılmış bu setlerle. Bir de düşecektik ha. <laughs> Evet. Buradan sola.
Şimdi sola dur. Sola dur.
Tamam.
Sınırımız şurası işte, yani gördüğün yeri. Şurası.
Evet, sınır böyle gözüküyor. Burada bitiyor.
Kuzey e, ana yola kadar sınırımız. Yol sınır, yol sınır yani.
Anladım. Yol sınır arkadaşlar. Burası da var.
Orada su depomuz var. E, kaynak suyumuz. Da, dağdan gelen kaynak suyumuz var orada.
Dağdan gelen su değil mi bu? Tamam, dağdan arkadaşlar su geliyor. Burası buradaki su deposunu dolduruyor.
E,
Sonra aşağı iniyor değil mi?
dünyanın en iyi suyu, kızdan suyu.
Kızdan.
Ev, evde
İçebiliyorsun.
kullanıyoruz evde. E, her türlü içmemizi, çayımızı tesisatta bunu kullanıyoruz yani.
Çok güzel. Harika. İçme suyunuz var arkadaşlar.
Bu, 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 bu arada bu arada e, şebeke suyumuz da mevcuttur.
Bedava. Şebeke suyu da var. Ayrıca ben olsam şebeke suyunu bile kullanmam yani bu suda.
Ben kullan ben kullanmıyorum şu anda. O,
Ya hattı çektirip almak mantıklı ee, ama tabii böyle bir su varken de şebeke suyu numarasını açmak mantıklı değil.
Evet. Evet, şimdi evin ön verandasına bir bakalım.
evimizin giriş kısmı burası. Ev kapımız var.
Şöyle bir demir kapı var.
Evet.
Cami kapısı gibi.
Güzel bir demir kapı. Ondan sonra
Şöyle bir dış yazlık e,
dış mutfak diyelim biz buna.
dış mutfak.
Aynen.
Ocağı var çok güzel.
Ocağı var, çok güzel.
Evet.
Buraya bir araç rahatlıkla park eder.
Ya garaj olarak kullanmak isterse tabii ki yer de bence gerek yok yani.
Ee, işte ama e, yani gerek yok. Zaten burada da var.
Arkada arkada var ara, araba garajı zaten. Şurası araba garajı.
Ha tamam. <laughs> Ben görmüyorum ki abi. Bakıyorum ama görmüyorum. Bak aynen.
Buraya ben araba koyuyorum ben de.
Burası araba garajı gibi kullanıyorsunuz. Tamam. Gayet güzel.
Bunun üstünde aynı zamanda e, asma var. Serin olur yani burası.
Asma mı var üstünde?
Asma var.
Ha, çok güzel.
Hmm.
Zaten belli abi. Buraya sıcaklık inmemiş.
Tam doğanın, doğanın, doğanın içindeyiz ya.
Şimdi
E, müsait mi içerisi?
İçeri müsait.
müsaitse bir gösterelim abi.
Kaç odaydı burası?
Bunları ya, şeye çıkaracağım yukarı.
Ha, yukarıya.
Biraz daha seviyorum. Ee, abi aşağı yukarı üç artı bir veya dört artı bir diyebilirsin.
Tamam. Şöyle bir bakalım hep beraber o zaman bakalım.
Burası taş. Taş duvar. E, yapılar taş.
Yapılar taş mı?
Taş duvar olan e, kısmı bu taraf zaten.
Tamam.
Burası geniş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli santimin üstünde bir taş duvar var burada.
Evet, giriş hol.
Yani şöyle bir köy evi.
Bayağı bir geniş.
Zaten üst tarafı ahşap.
E, bura geniş bir koridor şeklinde e, kullanabiliyoruz.
Evet. Alt tarafta ahşap. Çok da güzel. Serin serin basıyorsun.
Aynen, içerisi zaten gayet serin.
Bura oturma odası gibi kullanıyoruz e, köy evi olarak.
Hı hı.
Odamızın birisi bura.
Evet abi.
Bir diğer odamız burada. Yatak odası olarak kullanıyorduk ama e, evet, tuvalet banyomuz orada.
Burada tuvalet banyo da var herhalde.
Şimdi gösterelim hemen.
Hakan abi çok geniş tuvalet banyo var burada yani.
Öyle mi? Çok güzel.
Ya yatağımızı yatağımızı pandemiden dolayı şey aldık, e, salona aldık.
Yani şey de
Hmm.
E, orada kullanıyoruz şimdi. Devam edebiliriz.
şöyle.
Buraya yeni tadilat yaptırdım zaten hep.
Evet. Banyo bu şekilde.
Geniş.
Yüksekliği gayet iyi.
Hı hı.
Oda gibi banyo var abi.
Evet, o, oda gibi.
Evet evet oda gibi yapmış arkadaşlar. Güzel.
Klozetimiz, e, şeylerimiz, her şey.
Klozet falan her şeyi var.
Evet.
Evet. Şey bir de ferah. Ev ferah yani.
Ee, şurada bir depo olarak kullandığımız tekrar bir odamız var. Yine hani küçük de olsa.
Tamam.
Kiler gibi.
Evet. Bak kaç oda? bir, iki, üç. Ee, burayı saymıyorum bile.
Bura hol olarak sayılır.
Tabii burası hol olarak sayalım aynen.
Evet. Dört.
Geçelim salonumuza.
Tamam.
En iyi e, kullandığımız yerlerden birisi salonumuz.
Şöyle bir gösterelim. Salon. Salon genişliği güzel.
Ben ferahlatalım ben pen, e, perdeleri, perdeleri bir açalım şöyle ya.
Evet. Perdeleri mi açacağım? Tamam. Daha iyi olur aynen.
Aa, evet, salondan görünüme baksana.
Şöyle bir bakalım bakalım.
Manzaramız süperdir salondan.
Ya buradan üzüm alabilirsin yani, cam açıp.
Al, alabiliriz tabii ki.
Buradan aynen arkadaşlar. Üzümünüzü buradan camdan toplayabilirsiniz.
Evet.
Yani e,
Her yer asma.
Baksana abi şu manzaraya, harika.
aynen çok güzel.
Evet.
Bakar mısın? Yani buradan hem köye bakıyorsunuz, vadiye bakıyorsunuz hem de üzüm salkımına bakıyorsunuz.
Ee, aynı zamanda Çaldağ da karşımda e, kışın e, Mayıs Haziran'a kadar kar manzaralı benim ev.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel.
O tepe değil mi?
Evet o tepe.
Evet.
O Çaldağ o.
Arkadaşlar şurası Çaldağ'ymış. Ee, burası kar tutuyormuş kışları.
Az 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 beri gelirsen daha iyi göreceksin. Şu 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 büyük.
Ha diğeri pardon.
Onu yap, yaklaştır bakalım şöyle.
Ha gördüm gördüm tamam.
Şu e, kurak olan da
Şöyle
Evet.
sivri kısım.
gördünüz arkadaşlar.
Evet.
Orada beyaz olan dağ. Aynen. Şu anda da kar gibi gözüküyor ama değil tabii ki.
Evet. Şu pencereden de şöyle bir. Orası da bir yeşillik.
Burada bahçeni görüyorsun. Ayrıca yeşillik. Her taraf yeşillik abi. Çok güzel. Herkesin isteyeceği gibi bir yeşillik bir alan diyelim buraya.
Buradan da e, mutfağa, mutfağa geçiyoruz.
Mutfağa geçiyoruz herhalde.
E, yine yeni model, yeni yaptırdım, tadilat yaptırdım.
Ee, <laughs> mutfak evet güzel olmuş.
Hı hı.
Burası zaten yeni tadilat oldu
Evet şimdi
Yeni yeni daha
belli oluyor.
şöyle gösterelim.
borcunu da yeni ödedim.
E, salon, e, mutfak aynı zamanda dışarı dışarı
Abi üç artı bir ayrı mutfak yani. Hani zaten o eve takılmıyoruz aslında. Ya yani hani bu kullanımı çok güzel evin.
Hı.
İster üç artı bir olsun, ister dört artı bir olsun.
Hı hı.
Yani burada tahminimce beş kişi çok rahat bir şekilde yaşar.
Ev geniş ya.
Bu köyün mutfak mutfağının hem dışarıya hem içeriye açılması çok güzel olmuş.
Tabii ki aynen
Yani
Tabii çok güzel.
aynen.
burada e, kullanışlı oluyor. Misafirin geliyor. Buradan dışarı çıkartıyorsun direkt.
Şimdi yazın servisi buraya dışarı çıkarıyorum.
Tabii canım. Yani kışın da içeri.
Ee, kışın da e, salona çıkarıyorum. Çok kullanışlı.
Kullanışlı.
Evet.
Ee, pen- pencereler sürgülü.
Yani güzel. Bakın arkadaşlar.
Ee,
Evet, onu da gösterelim hemen.
Pimapenler yeni yapılmış zaten.
çok, çok güzel kullanışlıdır.
Evet. Gayet güzel.
Burası da
Burası da sürgülü. Tamam.
e, stor perdelerimiz zaten on numara oldu.
Aynen. Güzel. Güzel güzel. Zebra store perdeleri var. Evet arkadaşlar.
Evet, çıkalım.
Şimdi dış, dışarı
Şimdi çıkalım bakalım dışarıya. Burası gayet kullanışlı yani mutfağı ben bu kadar büyük beklemiyordum.
çift, çift girişli evimiz yani o konuda çok
Ya o, o güzel. Yani zaten köy evinde çift girişli olmazsa mutfak kullanışlı olmuyor. Çünkü devamlı dışarıda takılıyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki evi gezdik. Gayet de güzel.
Evet.
Yani e, bahçesi, yani setleri, metleri, çama dayalı olması, doğayla birlikte olması,
Benim çok hoşuma gitti açıkçası.
manzaralı olması.
manzarası apayrı zaten, onu söylemiyorum bile, zaten arkadaşlar gördü.
Aynen. Videoda zaten çok net gözükecek onlar.
Ee, şeyde de drone'da da zaten göstereceğiz arkadaşlar. Çok da güzel e, gözü, görüntüler kaptık.
Aynen, aynen. Kesin.
Umarım güzel bir ziyafet, görüntü ziyafeti çekersiniz. Hani böyle yer e, çoğu kişiye nasip olmaz. İnşallah e, size nasip olur diyelim.
Aynen öyle. Arkadaşlar fiyatı da gayet uygun.
Fiyata, fiyat aynen fiyat çok uygun arkadaşlar.
Çok çok uygun. Fiyatı ev, ev fiyatı. Yani bahçe fiyatı ya da.
Fiyatı çok uygun.
Şöyle yapacağız.
Fiyatına ve kullanım alanına, bölgesine baktığımızda burası e, alınabilecek bir yer. Diğer videolarımızda izlerseniz oradan anlarsınız.
Evet.
Biz alınabilecek yerleri de söylüyoruz, alınamayacak yerleri de söylüyoruz.
Alınmayacak yerlere de bir şey söylemiyoruz yani. <laughs> Onu da söyleyelim yani.
Açıkçası aynen öyle, aynen öyle.
O yüzden.
Burasını ben çok beğendim.
Ee,
Tavsiye ediyorum Pi Emlak olarak.
tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz açıklamalar kısmına e, linki, P M'den linkini ekliyoruz.
Linkini.
Oradan fiyatı görebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki orada fiyatını göremezseniz bile şuraya aşağıya e, Ali'nin telefon numarasını yazıyorum. Oradan Ali ile irtibata geçebilirsiniz.
Evet.
Gerekli bilgileri, her şeyi görebilirsiniz. Herkese güzel günler dileriz. Görüşmek üzere.
Sağlıklı günler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.